Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sunucunuz benim ve arka planda eşim.
Merhaba herkese. Bugün bir canlılık gelsin istedik <laughs> kanala.
Bugün rolleri değiş... <laughs> Bugün bir rolleri değişmek istedik.
Yorumlardan sonra.
Sevgili kocamın bir fikri vardı. Bugün çok güzel bir alışveriş yaptık.
Evet.
Ee, Mamak'ta mıydı?
Tamam.
Hüseyin Gazi tarafında Kokoş Time mıydı? Kokoş Home mu ne? İşte öyle bir mağazada e, çok güzel ürünler aldık.
Bilmiyorum. <laughs> Poşette yazıyor.
Sevgili Esra, öpüyorum seni. Onun tavsiyesiyle gittik. Çok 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 güzel şeyler vardı. Bazı şeylerin fiyatı uygun, bazı şeylerin ise çok pahalıydı. Yine de biz uygun olanları ve beğendiğimiz şeyleri seçtik. Size göstermek için böyle bir video düzenlemek istedik. Sen ne düşünüyorsun hayatım?
Evet. Bence güzel bir video olacak. Hem seni de görmüş olurlar. Sesin sahibini fazla görürlerse.
Lütfen çok fazla linçlemeyin. Kendi sesim bu. Ekstra bir şey yapmıyorum. Yine de sizi seviyoruz.
Burnuna şey tıkıyorsun, pamuk tıkıyorsun, yalan söyleme.
Teşekkürler. Pamuk falan tıkamıyorum gördüğünüz gibi.
<laughs>
<laughs> İşte bu şekilde. Eklemek istediğim bir şey var mı hayatım?
Yok, başlayabilirsiniz dilersen.
Tamam. Şimdi sizinle beraber açıyoruz. Şundan başlayayım.
Hı.
Sevgili annemin hediyelerinden. Annemin ve babamın.
Hı.
Şunları atacağım.
<laughs> Ateşe bak.
İşte bir tane bardak gülen yüzlü dokuz doksan dokuz.
Orada fiyat etiketi var. dokuz yüz doksan dokuz.
<laughs> İşte böyle.
Evet.
Kahve içmeyi çok seviyorum. Kupalara da bu aralar çok fazla ilgim var. Taktım gibi bir şey. Her beğendiğim kupayı almak istiyorum.
Evet. Her hafta kupa alıyoruz.
Her hafta kupa alıyoruz <laughs> gerçekten.
Hı.
Bardaklıkta yer kalmamış olabilir ama yine de güzel kupayı aldık.
Hı. Hı.
Annem, babam teşekkür ediyorum.
<laughs> Sponsorlarını da söyledin ya.
<laughs> Birinci parçamız buydu arkadaşlar. Şöyle yapayım gözüksün.
Sponsor vermiyorduk aslında ama.
Ama annemleri verdim artık. Bu da sevgili annem şekerlimin kapağını kırdı yanlışlıkla <laughs> ve onun yerine bana yepyeni bir şekerlik aldı.
İyi bakalım. Kaçıncı kırılan bu şekerlemesi?
Evet, bu üçüncü kırılan şekerlikti. Önemli değil. Önemli. Nazara geldik.
Nazar var.
Şöyle. Bu da dokuz doksan dokuz bu arada arkadaşlar.
Evet.
Öyle zannediyorum. Böylesine minnoş bir şekerlik. <laughs> İşte böyle annemle beraber seçtik. Bunu da böyle koyayım.
Öldürüyor beni.
Ya biz normalde şeker tüketmiyoruz. O yüzden hani misafirlerimiz için alıyoruz bunları. O yüzden neden küçük diye sormayın.
Hı.
Çünkü biz şeker tüketmiyoruz.
Neden böyle hava atar gibi şeker tüketmiyoruz?
Hava atmıyorum bebeğim. Şeker tüketmiyoruz. Biz çirpişiriz.
Tamam yani şey, yani biz cool mu görünmeye çalışıyoruz?
Hayır, sağlıklı besleniyoruz sevgilim.
<laughs> Tamam.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Sinirlerini gelmeyin.
Babam dedi ki, kızım senin böyle bir anahtarlığın olmasın mı?
Yani kokoş.
Olsun dedim çünkü çok sevdim.
Tam dükkanın adı değil mi bu?
Ee, evet.
<laughs> Ama güzel.
Ya aslında bunların baş harfli olanları vardı bu bardakların.
Hı.
Görünüyor mu bebeğim ekranda?
Evet görünüyor, görünüyor. Tam ortada.
Tamam. Bunların baş harfleri vardı ama S kalmamıştı.
Ha.
Babam da dedi ki kızım bardak bulamadıysak sana bundan alırız.
T.
İşte S.
S.
Sevilay'ın S'si bir anahtarlık.
Hı.
Çok severim parıltılı şeyleri. O yüzden teşekkürler babacığım.
Seni yerim.
Çok sevdim.
Seni yerim.
Sıradaki şey ise bir... Ay dur.
Film mi? Ad, çocuk ters sarmış dikkat.
Tabaklarımız ama bir dakika. Bir tane değil, iki tane tabak. Bunları Elsiva'da ve Portland'da görmüştük arkadaşlar. Elsiva'da sanıyorum ki dört tanesi elli dokuz T L'ydi.
Eli veren. Eli veren.
Biz tanesini on liraya aldık. Portland'da ise tanesi elli liraydı.
Öyle mi?
Evet. Yani şu güzelliklere bir bakın.
on lira.
Biz iki kişiyiz diye iki kişi aldık.
S V iki'de on altı liraydı ya. S V iki nokta com'da. Öyle. Dikkat et karacaksın.
Bin. Aynen. Aman nazar değdirmeyin. Çünkü çok güzeller. dokuz doksan tanesi on T L aldık.
İndirelim.
Biz iki kişiyiz diye iki kişi iki tane aldık. Bir de çift pişir sunumları için. Ve ben yoga yaptığım için bir tütsüm olmasın mı arkadaşlar?
Ha göster tütsünü. Hı. Tabii yoga yapan herkesin bir tütsüsü oluyor.
Evet. Meditasyon için aldım bunu.
O ev illa kokacak yani.
Yani sevgili kocam Berkon beni sinir ettiği zaman hemen bir tütsü yakıp biraz meditasyon yapacağım.
Ay.
O yüzden bunu açayım mı Berkon?
Beni de boğacaksın dumanına. Aç bir bakalım ne çıkacak.
Bunu da beş liraya almışız.
Aç bir bakalım ne çıkacak.
Berkon baksana asa gibi. Gryffindor.
<laughs> Gryffindor. Bu kadar uzaksın yani.
Ne olacağım?
<laughs> Vallahi
Ne olayım? Gryffindor olmaysam?
Galatasaray sallayınca Gryffindorlu mu diyorlar?
Hayır ben öyle dedim. Ay Berkon.
Ne koktu?
Çok çirkin koktu bu.
Kötü mü koktu? At çöpe gitsin.
E nereden açılıyor? Ay açılmadı, makas da yok arkadaşlar. Böyle işte içinde böyle tütsüler.
Ne var hakikaten içinde ya?
Ama bir koklasana Berkon.
Ver bakayım.
Nasıl kokuyor?
Beni pijamalarımla çekmeseydin. <laughs> Çıkmasaydı pijamam sadece.
<laughs>
Güzel ya.
Güzel kokuyor ya. Belki rahatlatır.
Yok be, benim şey var ya, ne o lavanta kokuyor diyor.
Lavantaya benziyor biraz.
<laughs> Gece bak.
Lavanta ile ilgili uzun hikayelerimiz var arkadaşlar.
Bir ara kızım kırılmadı orada duruyor.
Bir Berkon kırma, yakarım. Burada kalsın.
Artık hafifçe bıraktım onu.
Lavanta ile ilgili bir hikayemiz var. Uzun hikaye. Bir gün anlatırız belki.
Anlatırız belki başımızdan geçen hikayelerden de.
Tata! Süs sevenler için arkadaşlar.
Hı. Bu.
Aslında ben böyle şeyleri çok seviyorum ama evimde yer yok çünkü her yerde zaten bunlardan var.
Bunu kime aldı?
Bunu sevgili sister'ıma, kardeşime, sisime, Sercuğuma aldık.
Sisine mi?
Arkadaşlar. Welcome, welcome home.
Home.
Bizim güzeller güzeli İngilizce çevirimiz ile e, Serayım'ın çeyizini aldık.
Daha evi yok ama evine hoş geldin. <laughs> Hoş geldin.
Bu da kitchen.
Evet. Hiç ama.
Sera da bir yemek yaparken sormayın arkadaşlar.
Ha. Evet.
O yüzden bunu aldık ona.
İşte o Seray bak. Kaşığı yalıyor. <laughs> Yaptıktan
Aynen anca yalıyor, yemek yapmıyor, yiyor.
sonra.
Neyse ona da sevgilerim. Canım Sero.
Ona ne kadar almıştın söyledin mi?
Bunları ne kadar aldık bilmiyorum ki Berkom, siz seçmişsiniz ben tuvaletteyken.
beş lira tanesi. beş lira. beş lira tanesi.
beş lira tanesi arkadaşlar.
Fiyatları unutmam.
Muhtemelen arkalarında çift taraflı bant ile yapıştırılıyor.
Evet. Öyle.
Ama bende mutfağımda var. Ben de dolap uygulamasından almıştım. Arkadaşımdan.
Sen pahalıya mı almıştın?
Ya ben üç tanesini on liraya almıştım ama arkadaşım da arkadaşlar, o yüzden.
Hı. Hı.
İşte bende de var güzel bir şey onlar. Ve tata!
Ne tepsisi?
Çok güzel değil mi? Bakın dokuz doksan dokuz.
Yatakta yemek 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 için mi?
Hayır, yatakta yemiyoruz arkadaşlar, dökülebilir.
<laughs> Peki.
Ya biraz arkası falan pis ama şöyle.
Hı.
Yine de aldım, yıkarım.
Hı.
Neden? Çok beğendiğim için aldım.
Yıkanmaz ki o kısmı.
Gerçekten çok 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 beğendim.
Kaydırmaz var artık. O yatakta yemek için ya.
Onu aldım. Yatakta yemeyeceğiz zaten.
O yine kime?
Bu da sevgili Serucum, Sisim. Onu aldık bunu da on iki elli. Bence tepsiler biraz pahalıydı. Daha uygun yerlerden daha uygun tepsiler ve daha güzel tepsiler almıştık.
on iki buçuk.
Ama yine de bu yani plastiği kaliteli bence.
Ha. Evet.
O yüzden eder mi derseniz yine de etmez bence, almam ben.
Fotokopi beş liraya çektirdim. Adam oraya basmış.
Almam ben ama annem, canım annem dedi ki alalım.
Tepsinin üstüne basmış.
Tamam dedim. Ay kırmayayım.
Bazı yerler fotokopi beş liraya çekiyor kız. Adam onun üstüne basmış fotokopi.
E ne yapayım Berkom?
Tepsi vermiş.
Daha ucuz aldı. Dur şunları sonra.
Bir sayfa.
Daha ucuz aldığım için ben öyle dedim arkadaşlar. Yoksa cimri değiliz.
Hayat pahalandı artık. Eskisi gibi değil.
Ay bunlar çok güzel. Ama neden böyle ayrı ayrı aldığımızı anlatmak istiyorum önce. Ben başka bir tane beğeniyorum. Berkom başka bir tane beğeniyor. Bir türlü orta yol bulamayıp ikisini de farklı aldık.
E sen sevdin de ye. Ben sevdim değil mi?
Sizce bunu kim beğenmiştir? Bir bakın. Bir saniye söyleme.
İnsanlar
Bunu kim beğenmiştir? Birinci tabak. Sevilay mı Berk mi?
kime?
Yazın yorumlara. Durdurun yazın.
<laughs>
İkinciyi de görün.
Bir milyon abonemiz var sanki.
Bir saniye.
<laughs> Milletin işi gücü yok orada.
Bir saniye lütfen.
Kimin tabağı mı?
Ya Berkom kesme lütfen.
Evet, tamam ya. Ben öyle. <laughs>
Bu da ikinci tabak. Bakın. Birinci tabak şu. İkinci tabak bu.
Evet.
Durdurun yorumlara yazın.
Evet.
Sevilay mı birinci? Berk mi ikinci? Berk mi birinci? Sevilay mı ikinci? İşte böyle. Ha, bunlar da on T L tanesi.
on.
Ne için aldık?
on liradan pahalıya bir şey almadık galiba ya.
Sunumluk için aldık. Ben sunum yapmayı severim. Yeni gelinim.
Yeni gelinimiz.
Evet.
Kızım sen eskidin artık. İki senedir yeni gelinsin.
Eskimeyeceğim ben ya.
Ne biçim bir gelinlik?
İşte öyle. Bunlar da çok güzel. on T L'ye uygun olduğunu düşünüyorum. Alınabilir. Ve son parçalarımız arkadaşlar.
Evet. Son kaç parça? Dört mü?
Aslında bunlar aynı hepsi. O yüzden hepsini bir anda açayım ben.
Hı. on liradan fazla bir şey almadık herhalde ya, değil mi?
Evet. Bir tepsi işte on iki elli Berkom.
Ben bakıyorum şimdi on iki buçuk. Başka da bir şey yok.
Onu da annemler beğendiği için. Ay.
Kaç parça aldık? yüz elli mi ödedik? yüz kırk mı?
yüz kırk üç T L.
Daha da var içinde, aynalarını göstermedik. Değil mi?
Evet. Ben hepsini bir an, bunlar aynı olduğu için hepsini açıyorum. Birazcık yavaş açıyorum, kırılmasını istemiyorum.
Hı. Sağ olsun genç bir arkadaşımız güzel paketledi.
Evet. Bizi de İzmir'e götür dedi ama onları İzmir'e götüremeyeceğiz. Çünkü tanımıyoruz.
Hı. <laughs>
<laughs> İşte bunlar.
Güldürüyor beni.
Bunlar kaç para?
Evet.
Tahmin edin. Yine durdurun yazın. Kaç para?
Kaç? Şimdi söyleyeceğim ben.
Bunlar kaç para eder? Bak kaç para eder Berkom sence?
iki lira.
Tanesi iki lira mı eder bunların?
Etmez mi?
Bu on lira. Bu kaç liradır?
Güldürüyorum ben. Sekiz buçuk muydu onlar?
Hayır. yedi buçuk T L.
Yedi buçuk mu?
Evet. Her renginden aldıydı annem. Çünkü karar veremedik. Önce kırmızı ve yeşil renkleri farklı diye onları alacaktım iki tane. Sonra dedim ki aa anne gri de güzelmiş, onu da.
Hı.
Babam dedi ki kızım o zaman beyaz da al.
Hı.
Yani böylelikle dört tane kupamız oldu.
Evet.
Buyurun kahve içelim. Arkadaşlar.
Kahve bekleriz.
Yani bunda Türk kahvesi double double güzel güzel içebiliriz. Hatta yarın annemlere yapayım da gitmeden içsinler kadınlar.
Kadın.
İşte yedi buçuk T L'ye bu güzel boyutlarını da göstereyim şöyle düşürmeden. Böyle.
Boylarını göster.
Boyutları güzel. Yani normal fincan şu kadarsa arkadaşlar. Bu bu kadar.
O kahve fincanı mı şimdi?
Bence kahve fincanı çünkü normal filtre kahve asla ve asla bunda bana yetmez.
Bence kahve fincanı değil o. Kupa o. Bitki çayı falan acaba.
Senin için yeter. Ama aynen bitki çayı için de ideal olabilir hayatım.
Hı.
Doğru söylüyorsun. İşte bunlar da böyle.
Evet.
Bu Kokoş Time'dan bir saniye ismine.
Başka bir şey kaldı mı? Kokoş Time mıymış?
İsmine bir bakayım poşetten.
Seni iyi. Ha.
Yani poşeti de böyle.
Aynen.
Kokoş Time. Kokoş Time'dan.
Mamak Hüseyin Gazi'de vardı.
Mamak Hüseyin Gazi Instagram'ları da var.
Başka bir yerde var mı bilmiyorum. Bilmiyorum da.
Ürünlerine bakabilirsiniz ama başka yerde yok galiba.
Valla ucuza satıyorlar. Değil mi? Uygun.
Evet, yani bazı şeyler dediğim gibi uygun, bazı şeyler pahalıydı.
Pahalı.
Ama ürünlerin kalitelerinin çoğunu beğendim. O yüzden pahalı olduklarını düşünüyorum.
Tabaklarını beğendik.
Aynen, yani mesela bunlar on lira bilmiyorum ama bana uygun geldi.
İşte bardaklar o kadar, yani bardaklar o kadar güzel değildi şimdi bazı.
Aa, bu arada yazdıysanız yorumlara söyleyeyim. Bunu ben beğendim. Bunu da bunu da Berkom beğendi.
Zaten belli kimin ne beğendiği. İnsanın renkli kişiliği olunca renkli alıyor. Hay hayattan çektiği işte canlı değilse ya da
<laughs> Ama yani bu daha güzel değil mi sizce de?
Hayatta yoruma bana cansız...
Siz hangisini beğendiniz?
Şimdi ben bir şey söyledim, benim lafımı kestin yine. Yoruma bana can, cansız yazan arkadaş.
Özür dilerim.
Buradan ona gönderme yapmıyorum.
Aa, evet.
Yani ben sakın ha.
Ama arkadaşlar kocam cansız değil, canlı.
Hayat yıprat.
<laughs> Canlı ki gelip size burada yorumlarda bulunuyor.
Bak pijamalarla bak.
Bence gayet de eğlenceli videolarımız.
Tabii. Tabii çok canlı.
Biz yani çekerken çok eğleniyoruz. Bilmiyoruz, belki siz sıkılıyor olabilirsiniz ama biz gerçekten çekerken çok eğleniyoruz ki her zaman çok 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 eğleniyoruz zaten.
Evet. Evet, böyle karışık videolar paylaşmaktan da keyif alıyoruz açıkçası.
Keyif alıyoruz yani, evet.
Yani.
Sonuçta video kişisel vlog gibi biraz da değil mi hayatım?
Evet. Tabii canım.
Biraz ondan, biraz bundan, her şeyden çekiyoruz.
Her şey.
O yüzden mutluyuz.
Yarın öbür gün oyuncu monitörü alırım belki.
Bu konulara şu an girmeyelim.
<laughs> Biraz oynarım. Her evlilikte olur. <laughs> Yani
Her neyse arkadaşlar, teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
her oyuncunun önünde bir kadın var. <laughs> Kadın vardır.
<laughs> Evet, eklemek istediğim bir şey var mı?
Yok, benim eklemek istediğim bir şey yok. Teşekkür ederiz izlediğiniz için.
Ben de teşekkür ederim beni videomda oynattığın için hayatım. İnsanlar...
Videonda olur mu canım? Bizim kanalımız tabii ki de yani senin burada şu an bu videoyu çekmen bile benim için bir onur yani.
Teşekkür ederim sevgilim.
Bir zevk seni çekmek.
Teşekkür ederim.
Ha.
Ee, böyle bir alışveriş yaptık. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Ve hangi parçaları daha çok beğendiğinizi çok merak ediyorum. Yine yorumlarda yazarsanız çok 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 seviniriz. Çünkü yorumlarınız, beğenileriniz, eleştirileriniz, yapıcı eleştirileriniz, kötü eleştirileriniz, her şeyi çok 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 <laughs> seviyorum.
Cansız eleştirileriniz.
Lütfen gerçekten fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Biz okumaktan çok keyif alıyoruz. Takip etmeyi de unutmayın. Sizleri seviyoruz, öpüyoruz. Hoşçakalın diyoruz.
Hoşça kal.